Süfyan-ı Sevri rahimehullah muhakkak ki Allah Celle Celaluhu seher vaktinde esen bir rüzgar yaratmıştır. Bu rüzgar zikredenlerin zikirlerini ve istiğfar edenlerin istiğfarlarını Allah Azze ve Celle'ye ulaştırır. Gecenin ilk vaktinde arş-ı alanın altında bir münadi şöyle nida eder kardeşlerim. Kalkın ey Allah'ın abid kulları, bu nidayı duyanlar kalkarlar ve Allah Azze ve Celle'nin dilediği kadar namaz kılarlar. Gecenin orta vaktinde yine bir münadi şöyle nida eder. Kalkın ey Allah'tan korkan kullar, bu nidayı duyan muttaki kullar kalkıp sabaha kadar namaz kılarlar. Seher vakti olunca yine bir münadi şöyle nida eder. Kalkın ey Allah'ı çokça istiğfar eden kullar, bu nidayı duyanlar da kalkıp istiğfar ederler. Sabah namazı vakti olduğu zaman bir münadi de şöyle nida eder kardeşlerim. Kalkın ey gafiller! Bunu duyan sair kullar da ölülerin kabirlerinden kalkıp mahşer yerine gittikleri gibi sabah namazı için yataklarından kalkarlar. Gecelerini gaflet ile heba eden gafillerden olmaktan Allah Azze ve Celle'ye sığınırız kardeşlerim. Gece ibadetine sarılın, gece ibadeti kurtuluştur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.